Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte part ikini çekiyorum. Dizi part ikini çekiyorum. Sabah olmuştur. Ya kanka sen erken mi kalktın? E- evet okula gitmiyor muyuz? Ya sen hayatında böyle heyecanlı değildin okula gidince. Öf kanka. Şey dünkü meseleyi düşündün mü? Ya kes sesini lütfen. Ya niye bağırıyorsun? Ya kusura bakma lütfen, ben de anlamaya çalış. Tamam ya. Tamam, seni de anlamaya çalışıyorum. Bir saniye. Buyur. Şey ben Berk. Ne? Kim yok o? Berk, Berk. Bu, buyur Berk. Ya bugün okul çıkışı bir yerde görüşelim mi? Bir yerde görüşelim. Kabul et. Edemem. Kabul et. Edemem. Uf, uf. Ya şey bana mı söyledin? Yani gitmeyebiliriz. Dün çünkü hiç konuşamadık. Konuşamadık da. Bu konuları okulda konuşsak olur mu? Telefon doğru olmuyor. Tamam. Ay bu ne ya? Aa, var mı anne? Kızım yemeğini yedin değil mi? Yedim anne yedim. Tamam o zaman kızım sağ ol, ben bunu soracaktım. Sen okula mı gidiyorsun? Evet. Hadi kızım öptüm. Bay bay. Bay bay. Resmen Berk'le. Hayır. <laughs> Evet. Arkadaşlar part dizinin iki saate bu dizi çok fazla part olacak. Burada böyle hmm, çok güzel aslında bir video olacak bunlar. Part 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 yapacağım. Kanalıma abone olup like atmayı ve tabii ki de yorum yazmayı unutmuyorsunuz umarım aşklarım. Aa, siz de mi erken geldiniz? E, evet, ne oldu ki? Ya hiç e, Sıla senle beş dakika konuşur muyuz? Çantalarını koyduktan sonra. Tamam, konuşuruz. Çocuklar, e, e, öğretmenim geliyoruz. Tamam tamam, gelin. Ya Sıla tamam. Ya hocam içeride beş dakikalık konuşabilir miyim? Kimle? Şey Berk çağırıyor da. Of, belki önce sınıfa girsin bakayım. Şey öğretmenim Sıla beş dakikalık. Tamam Sıla git ama beş dakika. Tamam öğretmenim. Şey ne var? Buyur, ne oldu? Gel sen bahçede konuşalım. Şey buyur. Ya dünkü meseleyi diyorum. Benimle çıkar mısın? Yani ben seni sevdiğimi söyledim. Yalnız sen hiç takmadın bile. Ya, takmadım demeyelim lütfen. Yani seviyor musun beni? Şey... Yani ben de bir kızım sonuçta. Beni de anlamaya çalış belki. Ya ama Sıla, ben seni anlamaya çalışıyorum. Sen beni anlamıyorsun. Ya ben sana cümleleri göze almışım.
Tamam, o zaman sevgiliyiz. Ya, yani sevgili miyiz? <laughs> Evet. Kabul ediyorum. Ya. Ya seni seviyorum. E, ben de seni seviyorum. Tamam, sınıfa gidelim mi? Daha fazla kimse vardı. Yalnız Emre'den başka hiç kimseye söylemeyeceksin bu durumu, en azından biraz daha. Tamam, hiç kimseye söylemem. Ya çok dizi yapayım. Ya lütfen. Tamam. Şey, öğretmenim gelebilir miyiz? Girin. Evet, kabul ettim. Tamam aşkım. Kabul etti. Çocuk arası aranızda ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır? Şimdi ders biter. Üf, geçelim. Çabuk çabuk. Aşkım. Ya aşkım derken yani sevgili değil miyiz artık? Sevgiliyiz de yani sen de abartıyorsun ama sevgiliyiz diye bu kadar yani şey olmaz bence. Ya olur olur, hadi o zaman kantine falan gidelim. Of, bunu kutlamamız lazım. Ya Berk, sana dedim kimseye deme. Artık sana konuşmak istemiyorum ya. Sana diyorum kimseye deme. Abi komşum biliyor ya. Şey, sen nereden biliyorsun? Of, ya hiç ya, boş ver. O zaman kantine gidelim. İnmeyelim o zaman. Burada bahçede dolaşalım. Şey, siz de bu arada bu ikisi sevgililer. Daha doğrusu öyle düşünün. Bu ikisi sevgililer. Tamam. E, siz ayrı çift, biz de ayrı çift. Tamam hadi aşkım. Ya sen de ya bir şey söyledik ya. Ay Allah'ım. E, biz de gezelim. Artık aşkım diyebilir miyim? Diyebilirsin. Ya ben seni o kadar çok bekledim ki. Beklemekten artık ben hayatımda böyle bir şey beklememiştim. E, yani bu beklenmez hayatım. Doğru ya. Ya of, artık sevgiliyiz ya. Sevgiliyiz. Ya Berk sus artık. Ya ne var ya? Sevgili değil miyiz? Sevgiliyiz yani. Sen de bir şeyin yani abartmasan olmuyor Berk. E, tamam tamam. O zaman gel. Oturalım. Şimdi üstünden birkaç gün, hatta üç dört gün geçer, tamam mı? Bunlar sevgili olurlar. Aa, ben... Aşkım ne yapıyorsun? Of. Ya sen Sıla'yla sevgili değil miydin? Öf, boş ver ya. Hem de o salak bir kız ya. Ne yapayım, o benim tipim bile değil.
Berk öyle mi oldu? Ne? Ay şey öyle olmadı. Ya senin saçını başını yonarım. Kızlar, kızlar. Ya beyler. Ya ne oldu? Aa kanka durun ya. Bakın müdürü çağırmak zorunda kalacağım. Uf. Kanka ne yaptığını görmüyor musun belki? Ne yaptı ya? Resmen beni aldatıyor. Resmen beni aldatıyor ya. Ben bunları hak edecek ne yaptım Berk? Ya şey... Ya oğlum sen de salak mısın? Bu kız da mı aldatılır? Ne demek istiyorsun sen şimdi Emre? Şey aşkım, bir biz gezelim mi? Gezmeyelim. Mümkünse bir sürede konuşmayalım. Ama aşkım ya senin yüzünden aram vuruldu. Ya sus artık. Ne yaptım ben? Tövbe tövbe. Sen de git buradan. Ya ne var Allah'ın aşkını seversiniz ya. Ya kanka iyi misin? <laughs> İyi falan değilim ya. Gözümün içine bakarak mı yapıyorsun bunları? Ya şey... Aşkım. Ne aşkım ya? Açıklayabilirim. Açıkla. Açıklayabilirim diyor bir de ya. Bak ciddi ben onunla öyle konuşmuyordum. Prova yapıyordum. Şimdi neyin provası bu? E, seninle ilk çıktığımda böyle konuşmuyor muydum? Üf, sen bana ilk çıktığında aşkımı zor. Yani aşkımı biraz hemen söylemiştin. Resmen burada görüyorum Sıla aptal, Sıla salak. Mal kız. Biraz daha sorsaydın. Küfür ettin ya resmen. Ya şey... Eee... Gidiyorum açıklayabilirim. Böyle değildi. Sen yanlış anladın. Öf, hep böyle bir şey oluyor ya. Gidelim ya bu seviyesizlerle dolaşmayalım da seviyemiz aşağı düşmesin. <clears throat> Belki mümkünse de benimle bir daha konuşmayacaksın. Bizle senin o sevgi defterimiz kapandı çoktan. Abi ne yaptın ya? Ya ne yapabilirdim ben? Ya sadece konuşuyorduk alt tarafı. Neler söylemişsin? Öf Berk ya. İyi gel. Sen de bir toparlan artık. Ya lütfen lütfen diyorum. Ben gitmek istiyorum eve. Öğretmenin izin aldın mı? Öğretmenim ben eve gidebilir miyim? Müdür hanımdan izin al, ondan sonra gidebilirsin. Tamam. Ya ben de gitseydim. Bilmiyorum. Hocam ben de gidiyorum. Tamam. Müdürden izin almayı unutmayın. Ben haber vereceğim. Dur. Kızlar. Kızlar. Üf, ne var Berk? Ben sana o defteri kapattım söylemedim mi? Niye anlamıyorsun hala? Ya Kusura bakma ya, sen çok yanlış anladın. Bak ben stop ettim. Sen de yanlış anlamış, anlamışsın. Of of Berk. Mümkünse dedim ya, bir süre konuşmayalım dedim. Sen direkt dibimde bittin. Ya biliyorsun ben sensiz yapamam. Öf, kes duygu sömürüsünü ya. Sömürüsünü. Allah seni. Bak ben seninle konuşmayacağım söylüyorum. Sen geliyorsun bana. Benimle konuşuyorsun. Ben seninle konuşmayacağım diyorum. Geliyorsun bana yaklaşıyorsun ya, ben istemiyorum. Ya lütfen kızma en azından. Ya en azından bir konuşsak, konuşacak bir şey yok ortada. Ben gayet açık ve net duydum ve gördüm. Kızın elini tutuyordun ya. Ya o yanlış anlaşılma. Elini tutmuyordum. Elimi yere koymuştum. Senin elin iki metre mi? Yere nasıl uzandı elin? Abi ne alakası var ya? Oturuyordum gel. Emre üf, ben açıklama falan istemiyorum lütfen. Açıklamanı çoktan da yapmışsın. Ya lütfen aşkım ya, ben seni kazanmak için neler yaptım. Şimdi kaybetmek için neler yapmışsın görüyorum. O kız patlattı abi. Ya sen de susacak mısın yoksa döveyim mi? Ya tamam tamam ya. Kızları kaybettin, haberin olsun. Sen de kaybettin ya, sen kaybet. Ya sen kaybettin. Öf. Böyle bakılırsa sen de kaybetmişsin. Öf, kes sesini ya. Of ya. Ya tamam artık lütfen daha fazla üzülme ya. Değmez hem. Ya nasıl değmez diyorsun ya? Ya bir kere sen de ayrılmış gibisin. Neyse ya, benim konuyu açmayalım gel. Ay benim konuyu kapatsak da iyi olur. Of, İstemiyorum artık, nefesim kesildi ya ağlamaktan. Baksana. Bayılacak gibi oldum. Başım falan döndü. Tamam gel otur sen bir. Su getireyim mi? Yok istemem. Şimdi birkaç saat geçer ve belki eve gelir çoktan. Ay, ben bakarım ya. İyi değilsen ben bakarım, yok. Buyurun kimdi? Benim aşkım, affedecek misin beni? Of kes ben kes. Ne oldu ben ya? Utanmadan gelmiş evime kadar. Şimdi kapıyı bu kız açar. Çünkü istediği için. Gelin ama lütfen. Şey. A. Of Berk. Senin ne işin var? Defol evimden lütfen. Gider misiniz evimden? Kapı orada. Ya lütfen dinle beni. Çok yanlış anladın sen. Sen dinle beni.
Bu arada kız hemen sözleri, yani bu aslında erkek anlatmadı bunu. Bu sadece bu e, kız bunun hakkında düşüncelerini söylediği için o da onu tekrarlayarak sonunda söyleyecekti ki böyle bir şey yok diyecekti. Yalnız bu tabii ki de yanlış anlaşılma olmuş. E, o yüzden yani. Of Berk ya. <clears throat> Ama abartıyorsun diyorum. Ya lütfen. Bak o defter kapandı diyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Şimdi burada tokat atar. Çat. <laughs> Sen bana mı vurdun? Vurdum ve hak edildiğini düşünüyorum. Ya ben seninle sevgili olduğumda bir erkeğe kaldırıp kafama bakmadım. Ama seni görüyorum çok kısa bakmışsın. Ya bak ya sen yanlış anlıyorsun beni. Ya o senin hakkında öyle düşünüyordu. Ben de sadece Sıla öyle bir kız değildi diyecektim. Sen girdin araya. Ne? Evet. Bak ses kayıtları bile var. Telefon gösteririm. Direkt gösteririm. Şimdi telefon açar ve gösterir. Burada telefon olmadığı için. Gördün mü? Dibine kere koyar. Şey. Belki ya ben yanlış anlamam, anlamayayım da ne yapayım? Resmen suratıma suratıma ben Sıla'yı ne yapayım dedin yani. O biraz garip değil mi Berk lütfen. Uf, Sıla şimdi ben affetmiyorum. Lütfen. Affet beni. Bak ben bir kez yaptım ama görüyorum ki sen öf. Tamam ya barışalım o zaman. Öf, neyse ya sonra konuşuruz. Berk. Sonra konuşuruz dedim. Sıla bana tokat attın resmen. Berk özür dilerim ne yapayım? E, kes. Beyler gidelim artık. Konuşacağımızı konuştuk biz. Hayır ya. Şimdi birkaç gün gelir ve bu depresyondan çıkamadığı için o kadar gitmez. Arayacağım ya ben belki. <clears throat> Alo Berk. Ne var? Ne var? Ya lütfen benimle barış. Lütfen benimle barış. Ben depresyondan çıkamıyorum. Bilmiyorum. Geldiğinde konuşuruz. Ne? Geldiğinde konuşuruz dedi. Duymadın mı? Duydum da. Neyse. Şey. Ne olur barışalım. Of barışalım demekle barışılmıyor. Ben sana yalvardım sen barışmadın. Ya ben de yanlış anlamış olabilir miyim?